Anadolu Üniversitesi kurucusu Yılmaz Hocamız ve kıymetli sanatseverler. Sizlerin önünde bir sanatçı adayı olarak böyle bir konuşma yaptığım için çok heyecanlı ve gururluyum. Güzel sanatlar öğrencisi olarak böylesine değerli bir sanat etkinliğinde bulunmak geleceğimiz için umut verici.
Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünde çağdaş Türk seramiğinin önemli aşamalar kaydettiği görülmektedir. Seramik endüstrisinin ve seramik eğitiminin aynı paralelde gelişmesi ve yaygınlaşması, sanat seramiğinin de gelişmesine önemli katkılar sağlamıştır. Anadolu'da binlerce yıllık köklü bir geçmişi olan seramik sanatımız, tarihsel akışı ile dünya seramik tarihi içinde ayrıcalıklı bir yer almıştır. Ben de Cumhuriyetimizin yüz birinci yılına şahit bir seramik sanatçısı, e, eğitimine verdiğim emekle benim için yaşam biçimi haline gelen sanat üretimimi ve bu alanda ülkeme, şehrime katkı sağlamak için gayret ettiğim etkinlikler ile kilin yaşamıma açtığı yolda üretmeye hala devam etmekteyim.
Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'i kürsüye davet ediyoruz.
Eskişehir, Eskişehirlilerin yarattığı yeni bir şehirdir. Adı eski olarak kalacak. Çünkü eskinin kıymeti vardır. Eskinin kıymeti yeni kıymetlerin doğmasına, yeni kıymetlerin yaratılmasına kaynak teşkil edecektir. Ben bu vesileyle <clears throat> doğup büyüdüğüm bu şehri yaşımın bu ileri dönemlerinde bir sanat şehri olarak görmenin ve Eskişehirli sanatçıların adeta bakımlı bir bahçede açan çiçekler gibi eserler meydana getirdiklerini görmekten büyük bir mutluluk ve huzur duyuyorum. Ve herhalde Eskişehir'de doğup büyümenin ve Eskişehir'den ayrılmamanın Yüce Tanrı'nın bana bahşettiği bir şans olarak görmekteyim. Hep idealim çocukluğumdan beri neden bir Eskişehir İstanbul olmasın, neden bir Ankara olmasın, neden bir İzmir olmasın? Daha sonraki yıllarda da yurt dışına yaptığım seyahatlerde niye o şehirlerdeki sanat eserlerinin e, toplandığı, halkın ve dünyanın bütün insanlarının o şehirlerde yapılanları görmek için bir turizm meydana getirdiklerini görür, düşünür, neden Eskişehir'de olmuyor sorusunu kendime sorardım. Ama baktım gördüm ki sormakla olmuyor. Yapılmaz denilen işleri yapmaya cesaret edeceksiniz. Olamaz denilen şeyleri olduracaksınız. Oldurmak için külfetse külfeti yükleneceksiniz. Sorumluluksa sorumluluğu yükleneceksiniz. Kendinizden fedakarlık, zamanınızdan, yaşamınızdan fedakarlıksa onu yapacaksınız. Ancak ben Türkiye'nin böyle kalkınacağını ve benim eleştirmeye açık da olsa bu düşüncelerim, bu düşüncelerimle geleceği kurmak isteyen gençlerin, bugün kuramadıkları için yurt dışına giden gençlerin günün birinde bu şehirlerine, bu memleketlerine döneceklerine inanç besliyorum. Ve benimle birlikte bu Eskişehir'in görebildiğiniz, görebildiğimiz ve zamanımızın yettiğince, imkanlarımızın yettiğince, demokrasimizin el verdiğince yapabildiğimiz, yaratabildiğimiz yenilikleri ve güzellikleri sizler çocuklarınızda, torunlarınızda yeni kuşakların eserleri olarak görmeye devam edeceksiniz. Yenilik yenilikleri doğuracak. Türkiye, Mustafa Kemal Atatürk'ün özlediği bir ülke olarak yüzüncü yıldan sonra ikinci yüzyılında yeniden dünyanın saygın ülkesi olacaktır. Buna inanıyorum, yürekten inanıyorum. Çünkü bütün vatandaşlarıma inanıyorum. Yetişen genç kuşaklara inanıyorum. Türkiye'de demokrasi için, hak, hukuk, hürriyet için uğraşan herkese inanıyorum. Herkesin yanındayım. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sanat Sokağımızın ve Avlu Eskişehir'in açılışına hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Sanat Sokağı çok uzun soluklu bir hikaye. Ben genel sekreterliğe ilk başladığımda biraz hukuk müşavirliği sürecinde de kamulaştırmaları vardı. Sonra genel sekreterliğe başladığımda proje çizimi vardı. Yılmaz Hocam'la sık sık mimarların odasına gider, Sanat Sokağı, Avlu Eskişehir nasıl çizilecek diye bakardık. Ve bir sürü de hayal kurardık o zaman. Tabii Sanat Sokağı biteli neredeyse iki yıla yaklaştı ama böyle bir yeri açmak kolay değil. Çok acele, çok hızlı açılışlar oluyor ama biz özellikle içimize sine sine gerçekten sanatın, sanatçının, sanatseverlerin nefes alabileceği bir yer olsun diye bu süreci uzun tutarak ve gerçekten içimize sinecek bir şekilde sürdürdük Yılmaz Hocam'la beraber.
Ve Yılmaz Hocam'ın içer, içeride de yine kendisine ait bölümler var. Hem Eskişehir'in vefası hem Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin vefası. Ona da aynı zamanda bu sokakta, Sanat Sokağı'nda gösterdiği bütün emeklerin hediyesi olarak düşündük. Burada çok fazla emek var. Zaten kolektif bir yapı, aslında sokak demek belki haksızlık bu yapıya. Aslında bir sanat kompleksi burası. Biraz önce arkadaşlarım, sanatçı arkadaşlarım tek tek saydılar, ben tekrara girmeyeceğim. Ama burası gerçekten Eskişehir'de sanatın ve sanatçının nefes aldığı, yaşadığı, ortak buluşma alanlarının yaratıldığı ve buradan da yeni yeni sanat eserlerinin yaratıldığı yerler olacak. O yüzden çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yine söyledim, burası kolektif bir yer, kompleks bir yer diye. Aynı zamanda açılırken Büyükşehir Belediyesi için de biraz öyleydi. Neden? Çünkü burada bizim neredeyse hemen hemen bütün birimlerimiz çalıştı. Bütün daire başkanlıklarımız çalıştı. O anlamda da çok kolektif bir yer. Hatta son birkaç haftadır gece gündüz buradalardı diyebilirim. O yüzden ben emeği geçen herkese, başta Yılmaz Hocam olmak üzere herkese, isimlerini tek tek saymayacağım, birini unutursam çok üzülürüm. O yüzden hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ailesi böyle fedakar, böyle çalışkan, böyle azimli insanlarla çalışıyor, böyle bir personelle çalışıyor. Kendimizi çok şanslı görüyorum ama bir de gönül dostu Zehra Hocam başta olmak üzere sanatseverler var ki onlar da tamamen gönüllülükle buradaki çalışmaları yürüttüler. Ben tekrar Eskişehir'imize hayırlı olsun diyorum ve Eskişehir'den yükselen bu sanat ateşi bütün ülkeyi sarsın. Sanat bizim görünen ve görünmeyen bütün yaralarımızı iyileştiriyor. Sanat Sokağı Eskişehir'i iyileştirsin, Türkiye'yi iyileştirsin diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Çok güzel tablolar işliyor. Görüyorsunuz, bunlar Eskişehir'de yapılıyor.
Defterler çok güzel değil mi?
Ya.
Alo.
Her şey sezon kapandı.